Hande Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Valla bomba gibiyim.
Fark ediyorum. 2 gündür konuşuyoruz.
<laughs> 2 gündür etkinlikler etkinlikler ama çok keyifli gerçekten burada olmak.
<laughs> Dalaman. <laughs> Evet. Gerçekten Dalaman Hilton'da sizi görmek, dün akşam gerçekleştirdiğiniz o muhteşem sohbete katılmak güzel bir deneyimdi.
Çok güzel bir deneyimdi. Yani meteor yağmurları altında astrolojik sohbetler bence Türkiye'de yapılmamış bir şey. Ve Hilton Dalaman Sarıgerme'de yaptığımız için çok mutluyum. İnanılmaz insanlara çok güzel o gök kubbe altında yani herkesin şimdiye kadar deneyimleyemeyeceği güzel bir şey deneyimlettik.
Benzersiz. Ben de aynı şeye vurgu yapacaktım aslında. Gerçekten ben şu ana kadar ne duydum ne de bir yerde gördüm bu konsepte bir astrolojik sohbeti. Hüseyin Çağlar İnce ile birlikte astrolojiyi anlattınız, mitolojiye girdiniz.
Mitolojiye girdik. Bu toprakların ve bu coğrafyanın önemine girdik.
Karya'yı, evet, Likya'yı anlattınız.
Evet.
Topraklardaki değerlerin önemine vurgu yaptınız. Çok benzersizdi ama işte şezlongda yatıp dinlemek, yıldızları gözlemlemek, asteroid yağmurunu izlemek, benle beraber şahit olmak, işte 500-600 kaç tane konuğumuz varsa herkes için mükemmel deneyimdi.
Şahit olmak çok güzel.
Bunu da nereden biliyorum? Program bittikten sonra dolaştım.
<laughs>
<laughs> Herkese teker teker sordum.
Sordun mu?
Evet, ben öyle kritik yapmayı çok severim.
Muhteşemsin.
Çok beğenildi gerçekten.
Bittikten sonra herkesin yanımıza gelmesi, hani teşekkür etmesi ve o atmosferin hala devam ediyor olması. Yani bütün geceye yayıldı.
Evet. <laughs> Evet, kesinlikle.
Hani bittikten sonra herkes o karanlık altında meteor yağmurlarını izlemesi de muhteşemdi.
11 çeyrek, 11.30 civarında başladık.
Başladık.
Gece 3'e kadar zaten birden sonra daha çok o meteor yağmuru gözükecekti.
Kesinlikle. Ayın batması gerekiyor. Daha karanlık bir ortam gerekiyor.
Evet. Uykumuz gelene kadar yani bir konuğumuz şöyle söyledi. Televizyon programı izliyormuş gibi izledim dedi. Bu bence gecenin sözüydü.
Bence de. Çok keyifli.
Yani şimdi evde olsa kanepesinde oturup sizi seyredecek ama şezlongda yatıp işte gök kubbenin altında dediğiniz gibi sizleri izlemek acayip benzersiz bir şey. <laughs> Benim çok hoşuma gitti.
Ya kesinlikle. Bir de Çağlar'la çok güzel bir sinerji yakaladık.
Senkron, evet.
Senkronize olmamız, o hani onun bitirdiği yerde benim almam, benim bitirdiğim yerde ona eklemeler yapmam, onun girmesi falan her şey buranın büyülü atmosferinden kaynaklanıyor.
Muhteşemdi. Kesinlikle burada bir mekan ruhu var. Girer girmez de Hilton Dalaman Sarıgerme'nin kapısından girer girmez hissettiriyor.
O yüzden seviyoruz zaten. Zaten tüyler diken diken.
<laughs> Tüyler diken diken oldu.
Bu bölgeyi her zaman çok sevdiğim için burayı da kendi evim olarak görüyorum.
<laughs> Hilton Dalaman'da en çok neyi beğeniyorsunuz? Hizmetlerden en çok hangisi hoşunuza gidiyor?
Hilton Dalaman'da neyi beğenmiyorsunuz diye sorsanız ters köşe olsun, çünkü işim gereği ben Türkiye'nin dört bir yanına gidiyorum.
<laughs> Ters köşe. <laughs> Süper.
Çok çeşitli yerlerde etkinliklerde bulunuyorum ama gerçekten buranın sizin dediğiniz gibi bu mekanın inanılmaz bir atmosferi ve ruhu var. Ben burada her köşesini ayrı ayrı beğeniyorum. Mesela bu gazebolara bayılıyorum. İnsanın kendini çok özel hissettiği, işte yemeğini yiyerek denizin o güzelliklerinden faydalandığı, güneşin her türlü nimetinden faydalandığı, her türlü deniz sporunu çok rahatlıkla yapabildiği ama bir yandan da kendi mahremiyeti ve özelini koruduğu, aynı zamanda da kendine öz ve has yerleri de var.
Evet.
Mesela jacuzzi'si var köşesinde.
Evet. Evet.
Benim favori mekanlarımdan, favori yerlerimden bir tanesi ama her köşesini ayrı ayrı seviyorum. Mesela ben çok fazla havuz insanı değilim.
Evet.
Ben daha çok denizi tercih eden bir insanım.
Denizi seviyorsunuz.
Buranın denizi Muhteşem.
Muhteşem.
Bir mekanda insanların mutlu olup güler yüzlü olması çok önemli.
Evet.
Ve burada çalışanı çok güler yüzlü ve herkese de böyle davrandıklarını görüyorum.
Kesinlikle katılıyorum.
Bu o kadar güzel bir şey ki turizm adına.
Kesinlikle. Yıllardır tanışıyormuş gibi, komşuymuş gibi, daha önce bir akrabalık varmış gibi.
Evet, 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 evet. Aynen.
Samimiyet yüksek.
Çok.
Süper, harika. Sizden bunu duymak gerçekten çok keyifli. Çok seyahat ediyorsunuz, kuvvetle muhtemel işinizden ötürü.
Doğru.
Dünyayı da dolaşıyorsunuz, Türkiye'de dolaşıyorsunuz. Var mı böyle tatlı bir tatil anınız, komik bir ya da birkaç tane <laughs> varmış galiba ki.
Çok var, çok var. Hangi birini anlatayım?
<laughs>
Bir tane mesela çok hoşuma gitmişti. Yunanistan taraflarında bir otele gittik. Orada böyle bungalov tipinde evler yapmışlar. Ama şunu da eklemek istiyorum. İnanın hani bu böyle bir karşılaştırma vesaire değil. Türkiye'nin her bir yeri cennet. İnanılmaz güzel yerlerimiz var.
Her bir noktası, evet.
Her bir noktası ve biz bunu artık gayet güzel başarıyoruz.
Evet.
Çok güzel işte böyle özel Hilton Dalaman gibi mekanlarla aslında insanların o ruhunu yakalamayı beceriyoruz.
Öğrendik.
Ama benim hani bundan 10 yıl önce yine Tasos Adası'nda çok güzel bir tatil köyüne gitmiştim. En büyük özelliği tavus kuşlarıyla beraber yaşıyorsunuz. Bırakıyorlar onları serbest. O tavus kuşları böyle, böyle çok azametli fakat bunlar artık şeyi ellerine almışlar.
Hakimiyeti. <laughs>
Hakimiyeti. Hani geliyor mesela tak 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 kapını vuruyor. Yani cama böyle vuruyor ve ne varsa vermeye başlıyorsunuz ama benim şu çok hoşuma gitti.
Hı. Ay çok tatlılar.
Biz orada 10 gün kaldık. 10 gün boyunca her gün ben onu orada bir tanesini gözüme kestirdim. Her gün de aynısı geliyordu ve ben onu hep besliyordum. Biz hep deriz ki hani hayvan ay çok tatlı, çok keyifli ama inanın bütün canlıların çok kendine has bir ruhu var.
<laughs> Evet.
Bizim o son günümüz olduğunu nasıl anladı bilmiyorum ama ben ona böyle son krakeri verdim ve dedim ki ya canım biz ayrılıyoruz buradan işte bilmem ne, konuştum onunla. Çünkü üzüldüm çünkü bir daha onu göremeyeceğim.
Evet.
İnsanoğlu alışıyor 10 gün sonra.
<chuckles>
Böyle gitti ileriye böyle bir kabardı bir şeyler yaptı falan yaptı böyle tok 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 bir şey.
Tüylerini aç.
Tüylerini açtı böyle bir gerildi etti bir tak diye bir ok gibi bir şey fırladı.
Oo.
Tüylerinden bir tanesi o büyük tavus kuşu nazar boncuğu ondan bir tane tüyünü bana fırlattı.
Aa, nazar boncuğu gibi. Aa. Size mi attı onu?
Teşekkür etti bence.
Çok enteresan.
Ve ben böyle yaptım.
Oo.
Gürcan, Gürcan bize teşekkür etti, bize teşekkür etti ve biz ondan sonra 5 gün daha oralarda bir yerde başka bir yere gidecektik.
Aman Allah'ım.
Ve o 5 gün boyunca gözüm gibi baktım, arabanın arkasına koydum. Şu an İstanbul'daki evimde baş köşede. Hani bana uğur getirdiğine inandım. Hep de onu anıyorum gördüğüm zaman.
Aa. Çok benzersiz bir hikaye.
Benzersiz bir hikaye.
Vallahi hiç duymadım. Resmen teşekkür etmiş size. Şu ana kadar duyduğum en tatlı tatil anılarımdan bir tanesi.
Kesinlikle. Çok çok keyifli.
Aa, çok keyifli. Televizyon programlarından biliyoruz, dizilerden biliyoruz, sinema filmlerinden biliyoruz. Bir de astroloji.
Evet.
Yani tabii ki bunun bir açıklaması var. Ama mesleğinizdeki o dönüm noktaları nedir? Yani o kırılmaları nasıl yaşadınız? Birinden diğerine nasıl geçtiniz? Bu belki de gerçekten benim adıma büyük merak konusu da.
Ya benim hayatımda çok önemli kırılma noktaları var. Hani derler ya böyle gerçekten hayatta böyle bir düzlem vardır ama belirli yerlerde böyle bir kaderin şeyi kırılır.
Hı hı.
Bunun çok önemli bir örneğiyim. Ben öyle olduğumu düşünüyorum. Yani mesela ilk 92 yılında İstanbul Üniversitesi'ni kazanıp işte buraya gelmeden önce Foça Festivali'nde mankenlik yaparken o zamanın gençleri hadi gençlerimiz yapsın bu mankenliği deyip oraya Tabii tabii.
Hı hı. Aa, bir de mankenlik var tabii. Evet.
Oraya sevgili Jülal'in gelmesi, Bizim koreografi çalıştırıcımız beni çok beğenmesi ve benim adıma mesela Yeni Asır Fuar Güzellik Yarışması'na başvurması. İzel Çağrı olarak katıldım ben oraya.
Hı hı. Oo.
Ve üçüncü oldum.
Üçüncü oldu.
Şimdi orada üçüncü oldum. Orada Gaye Sökmen, Sait Sökmen Mankenlik Ajansı, onlarla tanıştım. Ve o dönemde İstanbul'u kazandığımın haberi geldi.
Çok iyi bilirim.
Hem bir yandan okuyacağım hem bir yandan harçlığımı.
Ne okudunuz?
Ben İstanbul Üniversitesi İktisat Bölümü mezunuyum.
İktisat. Okey.
Ekonomi.
Ekonomi.
Hiç yapmadım.
Evet ama diplomam var.
Ama hayatıma tabii diplomam var.
<laughs>
O konuda da bir alanım var.
Süper.
Bu mesela çok önemli bir dönüm noktasıydı benim için.
Sökmenlerden sonra kırılma. Evet.
O dönem Kanal 6 bir kabuk değiştirmeye gidiyor İstanbul'da.
Evet.
Ahmet Özal geçiyor başına ve o dönem diyorlar ki işte Kral TV'nin patladığı dönemler.
Hı hı.
Öyle bir televizyon programlarına girelim, DJ'lik gibi sabah programları yapalım.
Evet, evet.
İşte bütün mankenlik ajanslarına yeni kızlar arıyoruz diyorlar.
Hı hı.
Biz bayağıydık ya, 200 kişi arasından mesela ben seçildim. Ve müzik kutusu diye mesela Kanal 6'da sabah programı yapmaya başladım.
Aa, çok güzel hatırlıyorum.
1,5 yıl.
<laughs> Çok güzel. <laughs> Kanal 6'yı da hatırlıyorum.
Orada beni Genç TV gördü, Raks'ın sahiplerinden. Hop Genç TV kuruyoruz, biz sizleri Genç TV'ye transfer edelim dediler.
Evet, evet.
Beni yine orada Kandemir Konduk görüyor, mahallenin muhtarları. Oyunculuk deneyimim.
<laughs> Aa, çok güzel.
Hani bana soracak olsan hepsi çok tesadüf ama değil aslında tesadüf.
<laughs> Değil.
Hani hepsi birbirini böyle örüyor, ağ gibi.
Kesinlikle değil. Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
İşte orada olurken, oynarken çok sevdiğim oyuncu arkadaşım Mehtap Bayri bir gün diyor ki ben seni Sinegraf'a götürmek istiyorum çünkü yeni projeleri var. Ekmek Teknesi, Kurtlar Vadisi.
Hı hı. Evet, evet.
Ve oradaki senarist arkadaşlarla tanışmam. Onlar da diyorlar ki tamam Kurtlar Vadisi, Özgü Namal, işte onun en yakın arkadaşı avukat Canan, böyle bir teklifle geliyorlar.
Avukat mıydınız? Avukattınız. Evet. Muhteşem.
Ama en önemli kırılma noktası Kurtlar Vadisi bitti. Bütün Türkiye'de çok ses getirdi ve böyle ses getiren projelerden sonra genelde o kimlik insanın üzerine yapışıyor ve bir müddet iş bulmakta zorlanıyorsunuz.
Kalıyor. Evet.
O dönemde ben daha Kurtlar Vadisi daha başlamadan önce Mahallenin Muhtarları zamanında ben astroloji eğitimi almaya başlamıştım.
Diyorum.
Bir gün hiç unutmayacağım. Kurtlar Vadisi bitti, bir ay sonra bayram. O zamanlar bayram kışa denk geliyordu, Ramazan bayramı. Ben de çok sevdiğim Çağla Kalafat, buradan onu da anmış olalım.
Evet.
O da Yeni Aktüel dergisinde çalışıyor. Selçuk Tepeli var şu an Fox Ana Haber'i sunuyor.
Hı hı. Evet.
O da Habertürk'ün bir ara yönetmenliğini yapmıştı.
<laughs>
Orada ben o gün mesela o bayramda Çağla'ya mesaj attım. Çat diye Çağla beni aradı. Handeciğim dedi, sen dedi astroloji eğitimi almıştın. Böyle bir şey düşünür müsün? Biz yeni sayfalar yapmayı düşünüyoruz Yeni Aktüel'e dedi.
Hmm.
Ve ben dedim ki ya ben yapacaksam farklı bir şey yapmak istiyorum. Hani normal böyle burçları anlatmak istemiyorum dedim.
Ay, çok heyecanlı.
Hadi gel konuşmaya. Ben gittim, bana 2 sayfa verdiler. Biz ilkiz. Ve o sayfalarda ayı takibi aldık köşesi, gezegen hareketleri, ana bir başlık, burçlar, inanılmaz sayfalar hazırlamaya başladık.
Muhteşem.
İşte o sayfaları hazırladığım sırada sevgili Fatih Altaylı ve ekibin çok dikkatini çekiyor ve aynı ekip zaten Habertürk'ü kuruyor, gazeteyi.
Evet.
Beni görüşmeye çağırdılar ve ben Habertürk gazetesini yazmaya başladım.
Ay, ne kadar güzel.
İşte bu mesela çok önemli bir kırılma noktası benim için.
Süper. Çok önemli hem de.
2009 çok güzel.
Bilmeyenler, merak edenler için şu anda oturdu kafalarında.
Evet.
Kesinlikle harika. Çok teşekkür ederim. Öncelikle dün akşamki o keyifli deneyim için çok teşekkür ederim kendi adıma. Ben böyle bir şey daha önce görmedim.
Harikaydı.
Yani kuvvetle muhtemel önümüzdeki aylarda tekrarlanacak bu. İzlemenizi, takip etmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Ağzınıza sağlık, ne diyeyim. Valla çok çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Her zaman burada olmak çok büyük keyif. Yapalım daha hiç yapılmamış bir sürü şeyi beraber yapalım inşallah.
<laughs> Ama Hilton Dalaman'da yapalım.
Hilton Dalaman'da yapalım.
Efendim hoşça kalın. <laughs> <laughs>